Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif, müjde bir hadis-i şerif. Yani bütün insanların başına gelebilecek böyle bir sürü hastalık, sıkıntı, dert, problem var. Fakat bunların ahirete bakan muhteşem yönünü Efendimiz ifade buyurdular. Ma yezalul belâ'u bil mu'mini vel mu'mineti. Yani müminin kadın olsun erkek olsun üzerinden bela eksik olmaz. Yani bir bela, sıkıntı, dert gelir. Fi nefsi, kendisinde bu gelir. Ve veledi, çocuğunda bir sıkıntı, dert, hastalık şu bu olur. Efendim e, ve malihi, malında, mülkünde, ekonomik kriz sıkıntılarda. Yani insanın malında, kendisinde, evladında, ailesinde dert, sıkıntı hiç eksik olmaz. Hatta ne zamana kadar? Hatta yalgallâhe Teala ve malihi hatiyetun. Yani Allahu Teala'ya günahsız bir şekilde, hatalarından böyle iyice arınmış bir şekilde kavuşuncaya kadar mümin kadın ve erkekten evladında, kendisinde, malında, mülkünde sıkıntı, dert, problem eksik olmaz. Yani kişi sabrettiği zaman kendi bedeninde hastalık vesaire falan, çocuklarıyla alakalı, ailesiyle alakalı, malı mülküyle, geçimiyle alakalı sabrettiği zaman Allahu Teala demek o bela ve musibette bizi arındırmak istiyor, ahirete de bizi tertemiz almak istiyor. Bu da ne kadar güzel bir müjde. Yani bela ve musibete bir övgü yok ama insanız başımıza gelir, sabredersek ahirette böyle bir mükafatı var. Sabırsız davranırsak dünyada zararları var, onlardan da korunmuş oluruz elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, kendimizi, evladımızı, ailemizi, malımızı, mülkümüzü bela ve musibetten korusun, muhafaza eylesin. Rabbimizin imtihan ettiği durumlarda da cümlemizi sabır ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce e, sabır ehli, namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin.